Merhaba değerli Özge ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Özge ve Gökberk Demirci çiftinden harika fotoğrafları paylaşacağım. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan ve herkesin beğenisini toplayan iki çifte kumrularımız Özge ve Gökberk Demirci'den sosyal medya görüntüleri geldi. Muhteşem fotoğraflarını takipçilerine sunan çifte kumrularımız Özge ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu paylaşımları gündem olmaya devam ediyor. Yepyeni görüntüleri iddialı paylaşımlarıyla Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizlere özel muhteşem paylaşımları.